Nasıl kalırım ki? Nasıl yani?
Hayırdır Asuman? Hı? Hesap mı soruyorsun sen bana?
Yok da.
O zaman bakışlarına da söylediklerine dikkat et. Bu ne ya? İkiniz de haddinizi bileceksiniz. Hem sana ne oluyor? Hı? O mu kurtaracak seni? Ona mı güveniyorsun? Bak sen bu evde kalıyorsan ben izin verdiğim için. Ona da fazla güvenme. Neticede bir hizmetçi parçası.
Arzu, bak yanlış anlama ama buraya köpek bağlasan durmaz. Hem çok soğuk hem de bak rutubet falan var.
Tamam. Bu kadar üzüldüysen siz odaları değiştirin. Sen onun odasında kal, sen onun odasında. Hı?
Ya hayır ya, ne güzel odada kalıyordu işte. Şimdi ne gerek var böyle bir şeye?
Ay yok öyle bir oda. Müze yaptım ben odayı, tamam mı? Yok öyle bir oda artık.
Ya ama...
Yeter. Yeter. Mızmızlanmayın artık. Bak burası otel değil. Ben ne diyorsam o. Beğenen kalır, beğenmeyen güle güle.